Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün de Eslina'da sıra. Bakın Eslina vampir oldu. Şöyle arkadaşım komşum şey vermişti. Vampir yeleği vermişti. Şöyle evden de kombinledik. Biraz da makyaj yaptım. Bir de Eslina tak göster. Eslina'nın bakın neyi var bir de. Şimdi vampir Eslina geliyor. Vay Eslina, <laughs> dişlerin de bembeyaz. <laughs> Onunla rahat edebilecek misin okulda?
Evet.
Oynarken takarsın, tamam mı? Bugün de Eslina'da sıra.
Ama buraya kan yaptı, olmuyor mu?
Ay olmadı, o tutmadı. Plastik yakıyor. Ben şöyle gördüğünüz gibi yine aynı her zamanki gibi sabah kalkınca kahvemi içtim, makinemi boşalttım, yatakları topladım. Saat şu an 7.30'a geliyor. 40 geçe falan evden çıkacağız. Şöyle birkaç tane çamaşır vardı katlanacak, yıkamıştım. Bunları da katladım. Kaldıracağım şimdi. Ondan sonra eve geleceğim. Tekrar bir evi toparlayayım, temizleyeyim. Daha doğrusu üstüne bir geçeyim. Şöyle <laughs> bakın, akşamdan yastıkları falan kaldırdım. Her gün şu koltukları süpürüyorum. Böyle Damla'nın işi bitmez. Ha bir de bak burana kan yapmıştık değil mi?
Hı hı.
İyi, hadi iyi eğlenceler bugün size okulda.
Gözüm akıyor hem kan.
Kan akıyor gözünde. <laughs> Hadi. Ben şunları toplayayım da gidelim. Kızları okula bıraktım. Oradan da Spar'a uğradım arkadaşlar. Şöyle 3 tane ekmek aldım. Bir tane de Kornspitz aldım kendime. Yemek için, kahvaltı şimdi yapmak için. Sonra bir tane akşam yemeğinin menüsünü de oluşturdum. Kolay bir şey yapacağım çünkü bugün annemlere gittim saat 12 gibi ablamla beraber. Biraz toparlayacağız. Biraz süpürme, silme falan yapacağız. Annemler çünkü yarın veya cumartesi günü yola çıkıyorlar. Cuma ya da cumartesi. O yüzden hazır olsun dedik. Ablamla oraya gideceğiz. Ben de kolay akşam yemeği menüsü çıkardım kendime. Şöyle hazır burger şeyleri aldım. Ne adı? Ekmekleri aldım. Bunlar vegan arkadaşlar, bakın. Bunlardan aldım. Sonra bir tane sosu için krem fraiche aldım. Bu lazımdı. Sosunu da kendim yapacağım, fişmek sosunu. Ha doğru, daha doğrusu fişmek yapacağım. Aynen söyledim değil mi? Yanına da belki patates kızartırım. Bunun sosu için aldım. Krem fraiche lazımdı. Sonra şey aldım. Cheddar peyniri aldım. Çok güzel oluyor bu. Bir de şey aldım. Fischstäbchen kızartmak için. Bunları aldım.
Akşamki menüm hazır oldu. Şunları şöyle kenara alayım. Bunu dolaba kaldırayım. Şunu dondurucuya kaldırayım. Bunu da kaldırayım. Eve gelince hemen kızartırım. Ekmeklerimizi hazırlarım. Bugün de böyle yeriz artık inşallah. Her gün sulu sulu yemek yapacak değilim yani, değil mi? Arada şöyle kolay yemekleri de yapalım. Evet, bir bingo paketin daha sonuna geldik. Bitirdim arkadaşlar. Şöyle güzelce evi süpürdüm. Tozumu aldım. Süpürgemi kaldıracağım. Koltukları süpürmüştüm. Bakın nasıl güzel izi geçmiş süpürgenin. Şuraları da hallettim. Her gün silme, süpürme, temizleme yapmasam da, yani yapıyorum da derinde olmasa da ama tuvaletle banyoya zaafım var arkadaşlar. Buralar her gün temizlenmesi lazım benim için. Banyo ile tuvalet her gün yapılması lazım. Yani ben öyle düşünüyorum. Burası hijyen bölümü olduğu için buraları muhakkak her gün silip süpürürüm. <clears throat> Şuraya da hep genelde bakın ilacımı koyuyorum. Her gün içini, tuvaletin gözünü temizlemek için elimin altında dursun diye. Buraları da hallettim. Şimdi dün aldığım kızlara kıyafetleri çıkarıp onları makineye atmam lazım. Şuradaydı şöyle şunlar. Bunları çıkarayım güzelce kısa programa atayım. Yıkansın. Ondan sonra sadece ütülemeleri kalsın. Bunlar da çıkmış olsun aradan. Aldığım kıyafetler artık düğün günü görürsünüz nasıl bir kombin gelecek Alkan ailesinden. Böyle. Şunu atayım çöpe. Ve benim işim bitti. Dinleneceğim. Çamaşırımı atacağım. Ondan sonra da saat şu an 9'a 10 var. Saat şu an 9'a 10 var. Ondan sonra saat 11 gibi de evden çıkacağım. Annemlere doğru ablamla geçeceğiz. Şu köşe bana ait arkadaşlar. Şöyle her gün bir tane ağzıma tatlı atarım. Şunun pek yenilmiyor. Yüksel arada atıyor ağzına. Ben de birkaç tane öyle ama fazla yenilmiyor. Bakın zaten hiç bitmiyor. <laughs> Şu fazla gidiyor. Şöyle bir tane alıp yiyeceğim. Saat daha 9.30. Biraz oturayım, dinleneyim, televizyona bakarım. Ondan sonra hazırlanıp çıkacağım. Şöyle kahve bardağım falan vardı da onlar makineye atılacak. Kızların kıyafetlerini de hallettim arkadaşlar. Kurutmaya atmadım. Zaten tül ince elbiseler olduğundan dolayı hemen kurur zaten. Şöyle küçük tel sepetin şeyine, çamaşır sepeti teline serdim. Bunlar kurusun. Akşam da kaldırırım artık. Buraya aldım şöyle. Televizyonu açtım, hala bir şey açmadım. Öyle duruyor. Hiç boş durmadığımdan dolayı <laughs> bir oturup da bakamadım. Güya battaniyemi de hazırladım. Belki uzanırım biraz diye. Zaten saat 10'a geliyor. Yani bir saat sonra yine çıkacağım ben. Yatmaya falan hiç değmez.
Ablamla annemlere geldik arkadaşlar. Şu an bir önce kendimize enerji depolayacağız. Şöyle Billa'ya uğradık ablamla gelmeden. Şöyle biraz bir şeyler aldık. Ekmek, kahvenin yanına yemek için tatlılarımızı aldık. Ondan sonra beraber şöyle evi biraz toparlayacağız, süpüreceğiz, toz falan alalım. Çiçekleri sulamamız lazım. Böyle biraz ablamla hem vakit geçireceğiz hem de annemlerin evini toplamış oluruz. Annemler bu cuma ya da cumartesi inşallah yola çıkıyorlar. Gelecekler hafta sonuna. Biz de şöyle geldik ablamla. Hazırlık yapacağız. Kahve yapıyoruz şimdi kendimize, bir de tatlıların yanına kahve içeceğiz. Böyle ablamı şu an gösteremiyorum. Müsait değil. Yap yap. Nescafe yapacağız. Annemin kahve köşesi. Şöyle. Ablam içeriği hallediyor. Ben de evi süpürmeye geçtim arkadaşlar. Şimdi komple bir evi süpüreceğiz. Bakın şurada çıkmış. <laughs> Evi komple süpüreceğim şimdi. Tozları falan alacağız. Ablam da içerileri hallediyor. Camları da güzelce açtık. Bir hava alsın ev. Şu işlerimizi halledelim. Güzel sohbet de ettik. Saati de geçirdik. Hemen acele etmemiz lazım. Toparlayalım şuraları. Ondan sonra şu çiçekleri de sulayacağım. Dibinde su kalmamış. Buraları biz bir hızlı hemen iki elden halledelim. Bitirdik arkadaşlar. Şöyle elimizden geldiği kadar sildik, süpürdük. Tozları aldık, camları açtık, havalandırdık evi güzelce. Anam gör evini, özlemişsindir. Sağ salim gelsin onlar da inşallah. Şimdi biz de hazırlanıyoruz, çıkacağız. Ebuş'umla Red Bull'umuzu içmiştik. Kaldı onun son bir yudumlarımız var. Şöyle toparladık. Mutfağımızı da hallettik. Benim döktüğüm turşunun yarısı. <laughs> Ebuş götürecek evi ona da. Şöyle anamın evi. Hallettik. Mis. Her yer çiçek dolu. Yeşillik dolu. Bahçe gibi mübarek. Hadi ben de hazırlanayım. Çıkalım. De temizlik sonrası parfümümüzü de sıkıyoruz. Mis gibi. Camları kapattık. Koku içeride kalsın. Koltuklara perdeleri sıkalım. Annem eve geldiğinde ev böyle buram buram parfüm koksun. Evet. Eve dönüş gerçekleşiyor şu an. Kızları almam lazım önce okuldan. 10 dakikaları var. Ondan sonra hemen eve gidip akşam yemeği hazırlığı yapacağım. Fişmek yapacağım bugün. Ev usulü. Fişmek sosumu falan hazırlayayım. Zaten kolay hemen olur. Belki yanına bir de patates kızartırım.
Şimdi gidiyorum. Yolda gelirken de bir de baktım arkamdan biri selektör yapıyor. Bir de baktıydım kocammış. Arkamdan gelmiş. Denk geldik tesadüf. O daha işte. Ben de kızları almaya. Evet, hava da güzel. Sabah soğuk oluyor. İnsan ceket giyiniyor. Kalın ceket. Sonra geri açıyor. Şu an sıcaklandım. Neyse. Hadi. Çok mızmızlanma Damla, yürü. İşin var daha bir sürü. Geldim hemen bu fişmeklerimin sosunu hazırlayacağım arkadaşlar. Ayşen's Kitchen tarifiyle yapacağım bunu. Fişmek sosunu yapacağım. Bunda şimdi şöyle krem fraiche var. Yoğurt yerine bunu kullanıyoruz. Mayonez, kornişon turşu, kornişon turşunun suyu lazım. Limon suyu az bir şey. Soğan, frenk soğanı. Bir de baharatlar gelecek. Evet bakın onları unuttum. Hemen hazırladım. Baharat olarak da tuz, karabiber ve çok az bir şey de şeker geliyor. Şimdi soğanla kornişon turşusunu önce bir şu blenderdan geçireceğim. Küçük küçük ezilsin. Ondan sonra diğerlerini yavaş yavaş hazırlayacağım arkadaşlar. Ve sosum hazır arkadaşlar. Çok güzel oldu. Tadına da baktım. Bayağı lezzetli. Şimdi ben bunu dolaba kaldıracağım. Aa, ben bir de bir kurutulmuş maydanoz da attım içine. Ondan da vardı tarifte. Ya onu ya onu atabilirsiniz diye. Ben ikisinden de attım. Çok güzel oldu. Şimdi dolaba kaldıracağım. Soslarımı, hamburgerlerimi hazırlamaya başlayacağım. Bakın arkadaşlar, balıkları kızarttım. Peynirlerini koydum. Şimdi bunu şöyle bir kapatıp sıcak servis etmek için biraz şurada şöyle ısıtacağım. Hamburgerler de sıcak olsun diye. Bunları koyacağım şimdi. Ondan sonra en sona da sosunu ekleyeceğim. Mis gibi inşallah yeriz. Burada da balıklar kızarıyor. Kızların tabaklarını da şundan hazırladım. Böyle yaptım. Bunu da 180 derecede 2-3 dakika ısıtacağım şimdi. Ve hamburgerlerimiz hazır arkadaşlar. Güzel gözüküyor. Afiyet olsun bize. Kolay ve hızlı bir yemek. Yemekleri yedik. Şimdi mutfağa toplamaya geçiyorum arkadaşlar. Ben bir ekmeğimi bitiremedim. Esna da bitiremedi. Onlar yarım kaldı. Onlar son Yüksel acıkınca yer, o kesin acıkır yani. Arkadaşlar bir açıklamada bulunacağım. Benim çoğu paylaşımlarımı, yaptıklarımı aktif bir şekilde Instagram'da da paylaşıyorum. Bu ekmeklerde katkı var diye yazanlar olmuş. Orada da açıklama yaptım. Burada da eğer yorumla yazarsanız şimdiden açıklama yapmak istiyorum. Bu ekmekler vegandır. Hayvansal bir ürün yoktur içinde. Ve içinde evet bakın nerede yazıyor bulayım bir. Bulamadım. Nerede kız?
Ben niye görmüyorum? Evet. Etanol var. Alkol var bunun içinde. Ama çoğu hazır hamurlarda olan bir üründür bu. Bir maddedir. Daha uzun süre tutabilmek için, yani daha uzun süre yani kötü olmamasını sağlayan bir maddedir. Ve pişince uçan bir maddedir. Yani piştikten sonra alkol maddesi içinde kalmıyor. Bunu açıklamak istedim. Onu da söyleyeyim. Ve araştırmalarıma göre araştırmıştım. Piştikten sonra yenilebilir bir ürün. Yani ben böyle biliyorum. Eğer yanlış biliyorsam açıklamasını yapın. Linçlemeden lütfen. <laughs> Şöyle söyleyeyim de, yani ben böyle bildiğim için söylüyorum, açıklamasını yapıyorum. Yani bilseydim kötü olduğunu ya da içinde bir madde olduğunu, yenilmediğini bilseydim bunu açık açık zaten sizle paylaşmazdım. Mutfağım toplandı, mis gibi oldu. Tabak çıkarmadım bakın arkadaşlar. Kalan ekmekleri bunun üstüne koydum. Yüksel sonra yer diye, bulaşık çıkmasın diye jiletin kağıdına koydum. Şimdi bunu kapatacağım. Kesin yani muhakkak yer onu Yüksel akşam oturunca. <clears throat> Ben de kendime bakın bugün bir kahve, üçüncü kahvemi içeceğim. Canım kahve istedi acayip. Şimdi bir kahvemi içeceğim. Ondan sonra kızları banyo ettirmem lazım. Şunu içeyim güzelce. Ondan sonra kızları banyoya sokayım. Saçlarını da öreyim. Ondan sonra size bir şey söyleyeceğim. İzlemede kalın arkadaşlar. Önce bir kahvemi içmem lazım. Evet arkadaşlar, şimdi size bir şey söyleyeceğim. Yani birkaç gündür biliyorduk zaten ama kızlara sürpriz yaptığımızdan dolayı burada söyleyemedim. Çünkü onlar da videolarımı izliyorlar, duymasınlar diye. Biraz önce onlara da söyledik. Sevinçten uçtular zaten. Şimdi de açıklamasını yapıyorum. Söyleyeyim ne olduğunu. Şunu bir koyayım. Hı, koyamadım. Evet. Biz yarın inşallah yolcuyuz. Almanya'ya gidiyoruz. Dedik bir hafta sonu kaçamağı yapalım. Görümcemlere Almanya'ya gideceğiz inşallah. Onda ne zaman karar verdik? Ben geçen hafta Yüksel'e dedim ki haftaya dedim hadi gel dedim, bir delilik yapalım dedim. Hafta sonu Almanya'ya gidelim dedim. Zaten bundan sonra da haftaya okullar tatil burada. Herbstferien olduğu için hani bizden dolayı bir sıkıntı yok. Çocuklardan dolayı da bir sıkıntı yok. Sadece Yüksel işe gidecek. Yani biz yarın Cuma günü kızlar okuldan alınca saat 2 gibi inşallah yola çıkacağız. Pazar akşamı da geri döneceğiz inşallah. Kızlara da daha yeni biraz önce söyledik. Bayağı bir sevindiler. Hazırlığımızı da yaptık. Zaten bir iki gün gittiğimiz için fazla bir hazırlığımız yok. Çantalarımızı hazırladık.
Yani yarın biz yolcuyuz arkadaşlar. Almanya'ya görümceciğime gidiyorum. Hazırlık yaptık. Kızlar banyosunu falan yaptırdım. Şöyle balkondan içecekler getirdim. Enerjiler. Şunları dolaba koyacağım şimdi yolda içmek için. Tabii bunların hepsini götürmem zaten. Bir 6-7 saat değil mi Yüksel? 6-7 saat falan sürüyor. 5-6 saat. 5-6 saatlik bir yola gideceğiz arkadaşlar. Saat 2 gibi çıkarsak akşam inşallah 8-9 gibi Allah nasip ederse bir şey olmaz da olmazsa varırız inşallah. Şöyle bakın. İki tane de kızlar kendilerine ayrı ayrı çanta yapacaklarmış. Sanki uzun uzun gidiyoruz. Birisi Hafsa'nın, birisi Esna'nın çantalarını hazırladılar. Ben de birazdan kendi çantalarımızı hazırlayacağım. Kızlar da yarın okula bıraktıktan sonra güzelce bir evimi toparlarım, derlerim, temizlerim. Hazırlığımı yaparım. Hiç eve gelmeyiz. Sadece kızları alıp bir okul çantalarını eve bırakırız. Ondan sonra basacağız inşallah. Gecikmeyelim diyoruz. Çok geceye kalmayalım. Yani günümüzü değerlendirmek istiyoruz. Böyle. Yani bundan sonra 2-3 gün size bir Almanya vlog geliyor. <laughs> Almanya'ya gidiyoruz. Gittiğimiz yerde Schweinfurt, küçük bir bölge, kasaba gibi bir yer. Gezebildiğim kadar gezeceğim. Zaten yani çok gezecek yerler yok ama bir böyle Rossmann, Kaufland falan yapmak istiyorum gitmişken. Bize bir de bu arada bizim burada cumartesi günü resmi tatil, her yerde kapalı, iyi denk geldi. Almanya'da tatil değilmiş. Yani orada gezebiliriz. Böyle. Bu videoyu da artık burada kapatıyorum canlar. Zaten başka bir şey çekmem. Zaten şu an saat kaç? 8'e 15 var. Kızları yatıracağım. Ondan sonra ben de güzel bir toparlanayım, edeyim. Yarın da devam, hazırlanayım. Her şeyim hazır olsun. Yarın yeni bir vloga başlıyorum inşallah. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda, Almanya videolarında görüşmek üzere. Bay bay.